Ceren Aksüt kendinden kaçırılmış evladını arıyor. Bir diğer konuğumuz kayıp bir çocuk, kaçırılmış bir çocuk arıyoruz bir taraftan biz bugün. Şimdi bir görelim nedir o konu, devam edeceğiz.
Ceren Aksüt 18 yaşında evlendi. Bir yıl evli kaldı. Boşandıktan sonra eski eşi 3 yaşındaki oğullarını kaçırdı.
25 Mayıs Salı günü sabah 8.30-9 sularında annemden teslim alıyor. 2,5 aydır ama hiçbir şekilde hiçbir gelişme yoktur.
Ceren'den ne istiyorlar?
Barışmak istiyorsan çocuğu getirelim işte. Vefa gelir barışmak istediğini duyarsa.
Nerede saklıyorlar?
Çok kötü bir şey mesela 2,5 aydır hiçbir şekilde odasına adım atmıyoruz. 3 yaşındaki bir çocuk şu anda bana muhtaç. Gece biberonla süt içen bir çocuk o. Olmuyor yani 3 yaşında bana muhtaç. Yani onsuz yapamıyorum ben.
Küçük Aras nerede? Az sonra.
Evet, Ceren Aksüt konuğumuz ta Malatya'dan değil mi kalktı geldi. Gözü yaşlı çünkü evladını arıyor, oğlunu arıyor. Ceren Aksüt Vefa Bey'le 2017 yılında aslında severek evleniyor. Ondan sonra boşanıyorlar. 2020 yılında hatta başka biriyle nişanlanıyor Ceren. Bu arada Vefa Bey'den bir evladı oluyor değil mi?
Evet.
O evlat şu anda aradığımız evladı. Çünkü ta 25 Mayıs'tan beri, yani 79 günden bahsediyoruz. Bu çocuk 79 gündür yok. Aras 3,5 yaşında evladı 79 gündür annesinden ayrı. Dediğimiz gibi boşandıktan sonra başka biriyle nişanlanıyor ama kendi ifadesine göre, iddiasına göre tehdit aldığı için çocuğu senden alırım diye, çocuğum daha önemli, hiçbir şey çocuğumdan önemli olamaz diyor. Ayrılıyor, nişanı atıyor ve evladıyla yaşamaya devam ediyor. Evladını göreceği günlerden bir tanesinde de alıyor, gidiyor Vefa Bey iddiasına göre Ceren'in. Şimdi Ceren, sen kalktın ta buralara kadar geldin Malatya'dan. Bu seni buraya getiren evladını arayışın, 3,5 yaşında Aras'ını arıyorsun, 79 gündür de yok bu çocuk. Bir elinde ne bilgi var buna dair, bir paylaşsana bizimle. Olay günü neler yaşadın, ne oldu?
25 Mayıs olaydan bir hafta önce zaten ben hiç kendisiyle hani konuşmuyordum. Hep annemle konuşuyordu. Hani geleceği zaman annemi arıyordu. Kendi burada Malatya'da oturmuyor zaten. Kendi aslen Muşlu. Muş'ta oturuyor.
Bir hafta öncesinden annemi arıyor. Diyor ki ben Aras'ı görmeye geleceğim diyor. Zaten sürekli gelen gören bir baba değildi. 3 ayda bir. Hani gelip bir görünürdü giderdi. Öyle sürekli her hafta görüşü olmasına rağmen. Annemi aramış demiş ki işte bir hafta öncesinden ben gelip birkaç gün üst üste Aras'ı göreceğim. Bir müddet yine gelemeyeceğim. Aras'ı üst üste 2 gün göreyim yeniden gideceğim demiş. Annem de tamam demiş, gel demiş. Hani hafta sonları
Şüphelenmemiş mi peki ilk defa 2 gün üst üste böyle görmek istiyor?
yok mesela normalde günü olmadığı zaman da biz veriyorduk çocuğu. Sonuçta diyorduk ki babası o da.
Daha evvel hiç böyle bir girişimde bulundu mu?
Mesela hayır asla. Biz hep diyorduk ki babası, ben nasıl annesiysem o da babası. Ben hep diyordum ki hani 2 gün sonra tamam benim annem babam arkasında Aras'ı gül gibi büyütüler. Aras onların yanında doğdu büyüdü. Ama 2 gün sonra bana aileme bir şey olursa Aras'ın hani kökeni olsun diyordum. Hep o da babası, onlar da amcası. Aras tek kalmasın diyordum. Hiçbir zaman onu babasından ayırmadım. Evet Vefa kötü bir eş olabilir ama hiçbir anne baba kötü değildir. Ben hep bu izlenimde düşündüm yani. Sonra 24'ünde geliyor, ayın 24'ünde geliyor. Annemden teslim alıyor. Saat 9 civarında teslim alıyor, 4'te bırakıyor, akşamüstü 4'te. Anneme diyor ki ben bugün Aras'a kıyafet alamadım diyor. Aras'ı oynattım ettim diyor. Yarın gelip birkaç saat götürüp kıyafet alacağım diyor. Sonra yeniden teslim edeceğim, ben hemen gideceğim zaten diyor. Annem de diyor ki Ceren zaten diyor hani çalıştığı için diyor Ceren Aras'ın her şeyini karşılıyor diyor. Gerek yok diyor, evde bir sürü eşyası var diyor. Hani yazık diyor, ne gerek var diyor. Diyor ki yok diyor yine alacağım diyor. Annem hani kırılmasın etmesin gücenmesin diyor. Tamam diyor. 25 Mayıs Salı günü sabah geliyor. Ben tabii çalıştığım için işte oluyorum.
Hı hı.
Annem teslim ediyor. Zaten teslim ettikten sonra gidiş o gidiş.
Ki sonra arayınca, aradınız tabii, aradın sen onu.
Aradık, telefonu kapalıydı.
Kapalı.
Evet annem sonra kayınbabamı aradı. Eski kayınbabamı aradı. Emniyete gitmeden önce. Annem hani yine iyi niyetle dedi ki hani başlarına bir iş mi geldi çocukların dedi. Hani Vefa'dan haber yok, çocuktan bir haber yok dedi. Hani sizin bir bilginiz var mı? Çok rahat bir şekilde gelirler ya bir şey olmaz. Ne yapacaksınız? Böyle dedi. O da babasıdır dedi. Zaten ben telefon kapalıydı. Hani annem dedi ki yine de bir arayalım dedi. Belki bir yerde oynatıyordur çocuğu. Hani biz hep iyi niyetle yaklaştık kendisine. Baktım ki o lafı söyledikten sonra zaten emniyete gittik. Şikayette bulunduk, ettik. Bir 15 gün sonra duramadık. Kalktım Muş'a gittim. Yani annemle babamla birlikte gittim. Emniyetle gitti, yani emniyet gitti, yine evlerine baskın yaptı, arama kararı çıkarıldı. Ama evlerinde yoktu. Ben yine gittim onların yanına. Hani yalvardım kendilerine, yalvarma değil de.
Çok zor yani, öyle zor ki böyle şeyler.
Çok zor. Çok zor. Daha zor bir şey yok.
Çok zor.
Ya bir anne bir anneye bunu yapmaz. Oturdum annesinin karşısında ağladım. Saatlerce sabaha kadar ağladım. Akşamdan sabaha kadar yanlarındaydım. Annem babam da yanımdaydı ama ben tek gitmek istedim. Çünkü zaten anneme babama hep kinliler. İşte siz bunları boşandırdınız. Siz şöyle, aynen.
İstemiyordu seninle boşanmak Vefa, değil mi?
Tabii ki istemiyordum.
Hiç istemiyordu.
Zaten Ece Hanım biz normalde ben boşanma davasını açtım, çekişmeli boşanmayı. Kendi sonra Aras'a nafaka ve tazminat vermemek için benimle anlaşmalı boşanmak istedi. Yani dedi ki oğlum sende kalsın ama ben oğluma hiçbir şekilde nafaka tazminat vermeyeceğim dedi. Sende kalsın dedi. Zaten ben oğlum için savaşıyorum. Oğlum için, oğlum yanımda olsun dedim.
Hiç seni tehdit etti mi daha evvel? Yani ben işte istemiyordum bu boşanmayı, Aras'ı alırım, Aras'ı götürürüm falan diye bir şey dedi mi hiç?
Hiçbir tehdit şeyi yoktu. Çünkü zaten mesela ben Aras gittikten sonra arkadaşlarıyla görüştüm. Hepsi diyorlarmış ki hani Vefa diyormuş ki Ceren Aras'a çok iyi bakıyor. Annesi babası Aras'a çok iyi bakıyor. Hani bizim yanımızda olsa biz bu olanağı ona sağlayamayız. Hep diyormuş. Ben mesela sabaha kadar onların yanında ağladım. O zaman tabii bizim çok bir gelişmeden haberimiz yokturdu. Annesi dönüp bana dedi ki işte orada söylüyor oradakilere 3 senedir benim oğlumun ciğeri yanıyor. Biraz da Ceren'in ciğeri yansın.
Annesi böyle söylüyor.
Evet.
Ha. Yani çocuk gene rehin. Ya bu çok sık yapılan bir yanlış. Çok da büyük bir yanlış. Zaten suç da bir kere çok büyük bir suç. Ama onun ötesinde yani anne ile babanın anlaşamayıp ondan sonra çocuğu böyle rehin al, buna rehin almak denir. Yani bir anlaşamayıp birbirinden hınç almak için, birbirine acı çektirmek için 3,5 yaşında bir çocuğu anneden koparmak ne demek? Yani bu çok sık gördüğümüz bir şey burada maalesef.
Evet, burada zaten evliliklerde evlilik güzel giderken iyi çocuk yapmak istiyorlar ama boşanma olayı geldiği zaman annelerde babalarda ne yazık ki çocukları kullanıyorlar. Kendi kavgaları için kullanıyor. Boşanmayı bir kavga haline dönüştürüyorlar ve çocukları kullanıyorlar. Olan çocukları oluyor. Onlar ikisi birbiriyle kavga ederken çocuğun gelişimi nasıl, nasıl bir etkilenmesi olacak, o kadar gün anneden uzakta kalırsa ne olur ya da babadan uzakta kalırsa ne olur? Bunu asla düşünmüyorlar. Yalnızca onlar değil, onun yakın ailesi yani esas çekirdek işte anne babası, kardeşleri de destekliyorlar. Sanki doğru bir şey yapılıyormuş gibi. Bunun olmaması lazım. Gerçekten çocuğa zarar veriyorlar. Çocuğu hiçbir şekilde olumlu bir yönde Katkıları olmuyor. Yalnızca kendi kavgalarına bir katkı yapmış oluyorlar.
Maalesef ve hakikaten de o kavgaya alet ediyorlar çocuğu. En acısı da o zaten, çünkü ondan sonra hiçbir şekilde hayattan o izleri silemiyor çocuk. Fena halde de o izler kalıyor ömrünün geri kalanında da.
Tabii çocukluk döneminde yaşanan travmalar, hani onlar çocuk bu fark etmez, anlamaz, hatırlamaz diyorlar ama beyinde kayıtlara geçiyor.
Bedende de
Ve tabii ve sonra yıllar sonra 20 sene sonra 15 sene sonra ortaya çıkıyor. Ve herkes diyor ki aa ne oldu acaba bu çocuğa? Ne oldusu var mı işte? Ya o zamanki hayat.
hayatı. Songül Hanım, annen değil mi Songül Hanım? Merhabalar Songül Hanım.
Merhaba Ece Hanım.
Siz hep konuşuyormuşsunuz eşiyle, eski eşiyle de, yani Vefa'yla da Ceren'in. Çocuğu da teslim eden genelde hep siz oluyormuşsunuz zaten ona. Son gün, yani 25'inde, 25 Mayıs'ta çocuğu almaya geldiğinde her zamanki halinden farklı, sizin şüphenizi çeken bir durumu, bir hali, tavrı var mıydı?
Yo, hayır Ece Hanım. Bu arada iyi yayınlar.
Sağ olun.
24 Mayıs'ta geldi. Zaten ondan 2-3 ay önce gelmiyordu. 2-3 aydır da gelmiyordu. Gelmeden önce.
Evet.
24 ondan bir hafta önce beni aradı. Dedi ki ben geleceğim dedi. Aras'ı görmeye geleceğim dedi. 2-3 gün üst üste göreyim dedi. 2-3 aydır da görmemişim dedi. Ben de sonuçta torunumun babası yani. Dedim gelsin gör, gel gör dedim. Sürekli yani ben kendisiyle şey yaptım. Beni arıyordu. Çocuğu almaya geleceği zaman beni arıyordu. Ben de 24
24 Mayıs'ta.
Mayıs'ta geldi. Sabah 9'da teslim ettim. Daha pazartesi günüydü. Saat 4'te getirdi. Getirdi. Dedi ki ben yarın da gelip götüreceğim dedi. Aras'a kıyafet alayım dedi. Ben dedim Aras'ın kıyafeti falan var dedim. Yani gerek yok dedim. Dedi yok dedi olsun. Ben dedim tamam o zaman dedim. Gel götür dedim. Ama yani halinde tavrında bir şeylik yoktu. Bir değişiklik yoktu. Aras normalde kendisine gitmiyordu zaten. Ben geçen sene köydeydim. Kızım beni aradı. Dedi ki gel anne dedi. Aras kendisine gitmiyor dedi. Gel dedi Aras'ı gönderelim dedi.
Yani siz ikna ettiniz babasına gitmesi için.
Ben gelip çocuğa yalvarıyordum yani Aras işte baban sana çarşıda uçak alacak, sana araba alacak, sana kıyafet alacak. Zorla gönderiyordum ben Aras'ı babasına.
Kendi babasına gitmek hiç istemiyordu ha Ceren?
Aynen. Geçen sene çok büyük bir sorun yaşadık.
Ha, gitmek istemiyordu. Salı günü de sabah 9'da geldi benden aldı.
Songül Hanım çok pardon, geçen sene çok büyük bir sorun yaşadınız dedi.
Annemgil köydeydi. Normalde hani ben kendisini teslim etmiyordum. Baktık cumartesi günü geldi. Görüş günüydü. O zaman yasaklar yoktu. Kapı çaldı, baktım açtım. Aras feryat figan yerlere kendini atıyor. İndiremedim aşağı. Kendisine yalvarıyorum, diyorum ki bak Aras gelmiyor diyorum. Ben Aras'ı böyle yollarsam diyorum benim aklım Aras'ta kalır. Aras durmaz. Kendi tutturdu, yok ben illa götüreceğim. Ben ağlasa da illa alıp Aras'ı kucaklayıp götüreceğim. Sonra kendisine yalvardım, yakardım. Tamam dedi, ben gideceğim dedi. Gideyim dedi. Annen geldiği zaman geleyim dedi. Pazar günü sabah yine çıktı geldi.
Dedim ki Vefa ben bak çocuğu ikna edemiyorum, gelmiyor. Oysa arası da yalvarıyorum kendinin önünde. Diyorum ki bak git oğlum işte baban sana oyuncak alacak, Luna Park'a götürecek şöyle böyle. Hayatta o gün onu 2 gün boyunca onu ikna edemedim. Sonra dedi ki tamam dedi, o gün de ikna ettim, kendisini yolladım. Tamam dedi, annen geldiği zaman o zaman haftaya annen gelsin götüreyim dedi. Sonra bir hafta boyunca annem pazar akşamı geldi. Bir hafta boyunca biz Aras'ın gönlünü etmeye çalıştık. Yani o geldiği zaman bir sıkıntı çıkartmasın. Annem diyordu ki hani demesin ki diyor bak çocuğun aklını çeliyorlar, bak gitmek istemiyor. Biz hep iyi niyetle yaklaştık kendisine. Görüşü olmadığı halde görüş verdik. Saati 3 saat olduğu halinde biz buna hani demedik ki 3 saat içinde getir. Hiçbir sınırlama koymadık. Çünkü ben ne kadar annesiysem o da babası. Tamam biz kötü ayrılmış olabiliriz ama sonuçta baba. Hiçbir anne baba kötü değildir ki.
Bir de toplumda şöyle bir...
Şimdi Vefa, beni duyabiliyorsan eğer, sen şu anda bir kere suç işliyorsun.
Evet.
Değil mi? Yani şu anda bunu evet Cengiz Hortoğlu söyleyin.
Yani şunu söylüyorum. Şimdi toplumda ne yazık ki şöyle bir yanlış önyargı var. Bu benim çocuğum. Ben istediğim yere götürürüm. Hayır, kanun açık ve net. Velayet diyelim ki anneye verilmiş veya babaya verilmiş. Değil mi? Diğer ebeveyn görüş günleri dışında çocuğu götüremez.
Anne de bu durumda.
Götürmesi durumunda Türk Ceza Kanunu açık ve net 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası öngörüyor.
79 gündür bu çocuk yok.
Yani 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası öngörüyor. Ve burada aslında eşler birbirlerine zarar vermek isterken asıl çocuğa zarar veriyorlar ve ömür boyu devam edecek bir travma yaratıyor.
Şimdi ne dediniz? Tekrar edin. 6 aydan 2 yıla kadar.
6 aydan, çünkü 12 yaştan küçük olduğu için 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası öngörüyor Türk Ceza Kanunu.
Evet. Şimdi bak Vefa, çocuğu getir. Bu çocuğu getir. 79 gündür 3,5 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. 3,5 yaşında bir çocuk demek anne bakımına, yakın bakıma, yoğun anne bakımına çok muhtaç bir çocuk demek bir taraftan da. Bu çocuğun annesine ihtiyacı var. Zaten annesi de anlatıyor işte, zaten kendi gönül rızasıyla da pek geliyor diyemeyiz sana ama ne yaşıyor, ne yaşanıyor orada onu bilemeyiz. O aile arasında kalacak ama annenin kesinlikle ve kesinlikle çocuğa ihtiyacı var. Bu çocuğun da anneye ihtiyacı var. Hemen getir. Bak daha fazla suç işlemeden daha fazla seni buradan ben uyarıyorum. Tamam mı? Çünkü bu artık bundan sonrası biliyorsun emniyetle de işbirliği halinde biz bu konuları takip ediyoruz. Ve seni de takipteyiz. Dolayısıyla da seni buradan bir kere daha uyarıyorum. Sen bu çocuğu alıkoyamazsın. Böyle bir şeye hiç hakkın yok. Böyle bir şey yapamazsın. 79 günden bahsediyoruz bu arada. Az buz bir zamanda değil. Biz Ceren'in arkasındayız, tamam mı? Sen bu çocuğu getireceksin. Bu çocuğu getireceksin, sağ salim annesine teslim edeceksin.
Bir de burada
Sen şu anda suç işliyorsun ve biz de buna izin vermeyiz.
Bir de çocuğun olduğu yaş grubu da çok özel bir yaş grubu.
Onu da söyleyeyim.
3, 3,5, 4 yaşa kadar çocuğun davranışlarını dizayn edilmesi gereken bir dönem. Çünkü o yaşlarda çocuklar negativizm gösteriyorlar. Hayırsa evet, evetse hayır gibi. Şimdi o baba hem çocuğu kaçırdığı için hem de nasıl bakımını bilemeyeceği için çocuğun bu gelişme sürecine ket vurmuş olacak. Ve bu süreçte de tuvalet eğitiminden tutun, dil becerilerinin gelişmesine kadar birçok alanda ona zarar vermiş olacaksınız. Bu doğru değil. Bir baba çocuğuna asla zarar vermemeli. Kızgınlığını anlıyorum. Olabilir. Aranızda neyse tartışma olmadıysa bundan dolayı haklı olduğunu düşünebilirsin ama bugün doğru olduğunu düşündüğün şey yarın yanlış olur. Bir de ceza işlem alırsan çocuğunu hiç göremeyeceğin bir hale gireceksin.
Evet. Peki. Şimdi Songül Hanım, ben sizden de rica ediyorum. Siz de gelin beraber anne kız siz de olun burada birlikte, hep birlikte arayalım ama Vefa bu olmaz. Hakikaten bu kabul etmeyiz.
yani sonra bir yaptırım.
Biz bunu zaten bu işi bunun için yapıyoruz. Önce bir kere daha sana buradan çağrıda bulunayım. Sen şu anda suç işliyorsun. Bu çocuğu getir, annesine teslim et. Yarın aramaya devam edeceğiz. Yarın bu meseleye sahip çıkmaya devam edeceğiz. Şimdi bir diğer Yonca Özer kaybımız, yani kayıp 29 Temmuz'dan beri kayıp Yonca. Onu arıyoruz, onu bulmaya çalışıyoruz. Ona bakacağız.